Orada bir yaralı var. Bu tespit edilemezim şu an, beni fark etmiyor. Allah be oğlum. Ne oluyor lan bugün?
Ses deneme bir iki
Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Canlı mı burası? Vallahi patlıyorduk az daha vizelerde. Vallahi patlıyorduk. Şöyle ufağından döndüğümüze göre biraz video atmaya başlayayım. Bayağıdır doğru düzgün atamıyordum zaten. İşte stok videoları editleyip atıyordum. Dracula falan gelmiş. İkisini de denerim. Ben Cellat'ı iyi oynayacağımı düşünüyorum da iki ve sekizde bizi patlatabilirler. Dracula'dan emin değilim ama Cellat'ta daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. yirmi dört dakikada bulma süresi diyor. Saçma, ben beklemem bunu. O yüzden e, kurban tarafına girelim. Nereden? Buradan mı giriyorduk? Kurban oynarken de işte arkada bir şeyler anlatırım. Bir el kurban atayım. <laughs> Bir el yeterli abi. Zaten kurban oynamayı sevmiyorum. Neyse, çok da şey yapmaya gerek yok. Maça girince devam. Bura nere lan? Ulan oyuna girmeye girmeye her şeyi unuttuk ya. Büyük ihtimal siz de hak verirsiniz. Yani D B'de oynamak çok sıktı be. Her girdiğimde aynı şeyler. Bir tane piramit kafa var, bir tane de Huntress var. Yan yana geziyorlar, onlardan bir uzak duralım. Oğlum ya dur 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 dur. Beraber gelmeyin. Kimi arıyorsunuz oğlum, ben körüm, görmüyorum. Allah belanı, dibimdeymiş zaten. Oğlum hemen jeneratörü bitirmeyin be. <laughs> İşte oyun çok sıkıyor, kendini tekrar ediyor falan tarzında düşünüyorum şu aralar. Yalan söylemeyeyim, işte sadece katil için girmek istiyorum bu oyuna. Başka bir hiçbir amacım yok. Ya oyunda bir yenilik yok ya. Her girdiğimde aynı şeyi yapınca biraz sıkıldım ya. Oyunda sekiz yüz saatim falan var işte benim. O kadar çok yok. Sadece katil tarafını oynuyorum şu aralar. Oyunun dört yüz saati bende boş zaten. dört yüz saat boyunca oyunda hiçbir şey öğrenmedim. Bak öyle düşün. dört yüz saate geldiğimde katilin kurbanların ayak çizik izlerini gördüğünü öğrendim. Öyle söyleyeyim. dört yüz saatte öğrendim ben bunu. Dur lan şunu kurtarmaya gidelim biz. İşte böyle olunca tabii oyun beni bayağı bir sıkmaya başladı. Ya iki bin saat oynayan falan var bu oyunu, ben o kadar tahammül edemem. Ya bu oyun için kotamı doldurmuş gibi hissediyorum ama şey değil yani, oyunu bırakacağım gibi olmasın. Bu oyunu sadece biraz azaltırım. Bir de kanalın gidişatını da şöyle ayarlamışım. Ben normalde farklı videolar falan çekerim diye düşünüyordum. En aktif oynadığım D B D dönemine geldi. Ömrümde en fazla oynadığım D B D dönemi budur herhalde. Kanalı açtıktan sonra full D B D oynamaya başladım. Tabii bir yandan da full D B D videosu atıyorum. İstediğim şey bu değildi aslında da. İşte ondan dolayı farklı oyun videoları da atmak istiyorum. Tabii o benim kendi inisiyatifime kalmış bir şey. Ama katil de gelmiyor ki bize ya. Ama D B D'yi boşlayacağım dediği, D B D'ye sürekli giriyorum yani genelde. Bir iki el atıp bile olsa o girdiğim elleri en azından atarım. Hesabı da kasamıyorum ya, vaktim yok. Ya seni heal'layalım. <laughs> Buradayım buradayım. Yaralıya mı gittin? Çok ayıp. Çok ayıp. Hacı arkandaydım ya. Bir dön arkana bak ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya kanal açarken asıl amacım şeydi. Farklı farklı bir sürü oyun atmak istiyordum. Şey değilim. Müzik için de olsun, her şey için olsun. Böyle tek bir konu üzerinde aşırı bir şekilde bağımlı kalamıyorum. İlkokulda en sevdiğim meslek ya da ne, olmak istediğim meslek nedir diye sorarlar ya. Ben de o da yok. Ben polisliğe de okeyim. Ne bileyim, ne bileyim bir reklam ajansında çalışmaya da okeyim. <laughs> Her şeye okeyim yani. Vücut her şeyden bir zevk alabiliyor yani. Öyle biriyim. Yapısal olarak her türlü hoşuma giden şeyden eğlenebiliyorum. Bundan dolayı tek bir oyun üzerinde kalmak beni de sıkıyor. Onu öyle belirtmek istedim. Çok da ciddi bir konu değil aslında. Çünkü her türlü D B'de atacağım yani. Sadece bunun yanında farklı oyunlar da atmak istediğimi belirtiyorum. Abi çok sıkıldım oğlum. Bu ne kadar sıkıcı, kurban tarafı katil geldi ya, ben katilin üstüne gidiyorum ya. Neye bastım lan ben? Biz bu paleti bir kaldıralım.
Abi yok. Katiller de yok. Yani birini takmış kafaya, onu kovalıyor. <laughs> Oğlum ya yazık ya. Ya ne bileyim. Oyun böyle olunca tabii işler de şey oluyor. Ya oyun iki haftadır oynamadığım için. Oğlum biri gelmiş zaten. İyi ki hasar yemişim. Önümü görmüyorum. Daha yeni bilgisayara oturum. Öyle algılayın. İki haftadır oyun oynamıyorum. Ona göre söyleyeyim. <laughs> Zaten kurban tarafını oynamayı sevmiyorum. Katil beklerken sıkılmayayım diye girdim. Ben normalde kurban işte arkadaş olursa onlarla girerim. Kendim sıkılıyorum ama burada tek başına oynanmaz ki. Katilde en azından bir şeyler falan deniyorum böyle. Oraya buraya saldırıyorsun. Onu bunu dövüyorsun. Onu bunu tilt ediyorsun. Ya kurbandayken katili döndürmek o kadar da eğlenceli gelmiyor ya. Katil gününde değildir. Değil mi? Katili yeni öğreniyordur. Bunları da işin içine katınca oyuncu aslında kötü değildir oynayan kişi ama katil güçsüz bir haldedir ya da ne bileyim falandır. Aradaki dengesizliği fark edince benim kurban tarafından zevkim de gidiyor. Yani adaletsiz bir chase atmak istemiyorum. İkisi de eşit güçlü olsun. Ver kafa kafayı kapışalım. O tarzda bir düşüncem var da. Oğlum dur lan. <laughs> Dur ben şu paleti kaldırayım. <laughs> Ya çok değişik şeyler oluyor ya. Neyse biz kaçalım. Kaçmayalım, vazgeçtim. Otomata saldırmazsan sevinirim. Neyse herkes kaçsın da ben de kapaktan kaçayım. Bir farklılık olsun. üç tane kapak çıkıyor herhalde. Birinden kaçarız. Gel la heal'lim seni. Neyse. on beş saniyedir Adavov'u heal'lamak için koşuyorum. Hem de Leon'la. Diğerleri de kaçsın, ben kapaktan kaçacağım. Yani katiller bir kill almış. Tam kapağı bulduk. Hop hadi gidelim biz de. Bir arkadaşım şöyle Rus edebiyatından güzel bir söz bırakmış şuralara. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama güzel olduğundan eminim. <laughs> Neyse biz katile geçelim ya. Kurban falan beni sarmıyor. Neyse. Ulan iyi mi oldu kötü mü oldu merak ediyorum ya bu harita. Huntress var yanımda. Şimdi ben genelde kurt halinde oynayacağım ama bu haritada kurt halinde çok kötü oldu ya. Zırt pırt bir yerden dönerler şimdi. İlk önce şöyle uzaklara bir yere T P atalım. Şuraya bir gidelim. Bu arada T P'yi çok yavaş atıyor. Oo nereye kaçtınız? Tamam bir kurt haline dönüşelim biz. Hop. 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 <laughs> üç tane atılım veriyormuş sanırsam. Kurt hakkı. Onu güzelce bir değerlendirelim. Aa bak bu olmadı hocam. Tamam. Hop. Hop. Yakalarım. Bir şekilde yakalarım. Karakter hızlı ama daha iyi oynamam gerekiyor. Alışkın değilim çünkü hala. Oyuna bayağıdır oynamayınca böyle bir eksiler de geliyor. Oo biri orada. Nereye kaçtın ya sen? Tamam seni alalım. Seni de bir yaralayalım. <laughs> Ne oluyor lan? Neyse özelliğime daha çok var. Ben gideyim şunu alayım.
Sen akıllanmıyorsun gibi. Hunter şunu bir yakala şurada ya. Aferin sana. <laughs> Uf. Ben paletleri hızlı kırma mı girmişim? Ben ne girmişim ya? Aynen, kırma eylemini yüzde yirmi beş arttırıyormuş. Değiştirmeyi unutmuşum. O da iyi. Ha, biri orada. Ne yapıyor? Burada ses var. Hop. Bir daha kurt. Ananı satayım. Hop. Isır götünden hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar ya. Bu kim lan? Sen nereden çıktın oğlum? <laughs> Seni bir alalım. Oğlum bu kurttayken menzili algılayamıyorum. Biri şurada mıydı? Ben yanlış mı gördüm? <laughs> Ya abi bu, yemin ediyorum bu kurbanlar bir değişik ya. Burayı bir kıralım hocam. Hemen şöyle bir devam edelim. Önümdeydi lan bu arada. Bu ne kadar ayak izi oğlum. Kaç kişi koştunuz buradan ya? Biri orada da neyse. Abi. Gel gel duyarım seni. Hop. Dracula'nın ateş özelliğini denemek istiyorum da çok zor ya. Tutturması biraz riskli. Bir de iki V şeyde daha zor. Geliyorum Huntress. Geliyorum, dayan. Gelemiyorum, bekle. Yürü lan buradan. Gel seni bir alalım biz. Bu arada bayağı darladık ha Huntress'la. Evet. <laughs> Oradaki az sandalyeden geçiremedik ya. Bum. Gel bakalım. O ne? Bir orada bir şey sargılıyor. Seni erken çıkartırsak bize söversin. O yüzden seni erken çıkartalım. Hop. Oğlum bayağı iyi güçlü ya. Pardon ya Huntress. Ayıp oldu bir tık. Hop seni bir gönderelim. Hemen yarasa modu iz var. Bir dakika. Aldım ben, sen devam et. <laughs> Abi ya şu iki V sekiz modunda şu katillerin böyle bana hareketleri çok komik geliyor ya. Tamam. Biri ölmüş mü ölmemiş. Ama şuna bir tekme atmamız lazım. Tamam, buna bir tekme attık. Yakında. Aa, orada biri var. Şöyle bir şey yapsak bekle. Ananı satayım. Az daha bu şey yapıyordum ya. Burnum çarptı. <laughs> Tamam. Ne yapıyorsun sen hocam? Hemen yarasa. Niye öyle oldu? Ben niye onun izi göremiyorum? Abi sola kaçtı ya. Ben solda bir yer olduğunu unuttum.
Bu da kötü oynuyormuş zaten ya, neyse. <laughs> Arkasında kapı var, yanından kaçmaya çalıştı. Salla, gönder bunu. Çıksın gitsin oyundan. Orada Huntress bir şeyler yapıyor, oraya geliyorum. Tamam, burada birileri koşmuş, hemen oraya doğru gidelim. Oğlum nereye kadar koştu? Ses duydum. Hocam seni şimdi şöyle yakalarsam. <laughs> Sırf şu özellikle ateş vermek için de başarım kazandım. Şuradan bana hız küresi ver hocam. Yakalarım özelliğimle. Ya bak ikincisi, üçüncüsünü tutturamıyorum. Alışkın değilim ya. Lan sen hala yaşıyor musun? Oğlum bir jeneratör kaldı. Huntress. Huntress hiç kill almamış ki ya. Abi jeneratörleri dolaşmam lazım. Hiç jeneratör tutmadım. La üç kişi bir jeneratör yapıyor. Utanmazlara bak ya. Gel bakalım sen. Ben bir kurta geçeyim de sizi bir mundar edeyim. Gel gel. Evet şimdi. Gel bakalım sen. Aynen. Yakala oradan. Tamam ben aldım. Kaybettik yani iki kill. Oyunun zaten sürecini biliyorsunuzdur. Aşağı yukarı başkalarından izlemişsinizdir. Genelde böyle oluyor. Yani üç kişi kaçtı. Ne ara heal'landım be. Allah Allah. Gel bakalım hocam. Seni bir şekilde yakalarsak. Dede, dede seni mi alsak ya? Ne yapsak? Bir kill daha istiyorum. Allah belanı ya. Huntress çabuk gelmen lazım buraya. <laughs> Tamam. Tuttur ona, geliyorum peşinden. Vallahi yakalarım. Tamam yakaladım yakaladım. Git diğerini al. Ben bunu asayım. Geliyorum Huntress, geliyorum, bekle. Ya buraya mı kaçtı? Aldım aldım, korkma aldım. <laughs> Oğlum son anda dört kile çıkardık lan. Bir diğeri de yerde bir yerdeydi. Huntress son almaya gitti herhalde. Ama Huntress'a çok kötü harita geldi ya. Şöyle gözlerinin içine bakayım ben de.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Oğlum niye pencereden <laughs> yiyorsun? O ne lan? Bu nasıl bir kaçış animasyonu? Aa bak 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 sövmüş harbi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şaşmıyor abi ya bunlar. Neyse. Biz bir çete oynayalım iki v sekizde. Bir de yanımda güzel bir denk gelirse tadından yenmez. Bu maç da eğlenceliydi ama. Son anda bir dört kile çıkardık. O biraz bizi kurtardı. Neyse. Diğer maçtan devam. Ulan çeteyi oyundan kaldırmışlar. <laughs> Ben onu unuttum. O videonun başında da piramit kafa oynayacağımı söylemiştim. Onu da unuttum. Ama piramit kafa devam. Yani aklınız karışmasın. O, o kısmı da koyarım tabii. Şimdi hocam. Ya bir Hillbilly. Sen var ya sen. Sen adamsın Hillbilly. Onu da düşür. Ya Hillbilly sen var ya. Allah'ım yarabbim bu adam beni... Seviyorum lan seni Hillbilly. Tamam şu an tespit edilemez oldum. Birini kancaya gönderdiğimde tespit edilemez oluyorum. O şeyden aldım. Eklenti artık neyse. Bak geldim bile fark etmedi şu an. Yakalarım. Hop gel bakalım sen git. Vizeleri çalışmış bir öğrenci olarak ağız yamukluğu yaşıyorum sanırsam. Orada birim var Hillbilly, geliyorum yardıma. Özelliğimiz şey kırıyor mu lan burada palet? Yok kırmıyor ki. Belki özelliğini falan getirmişlerdir diye düşündüm oyuna. Hop buraya bir tekmele. Koş oğlum yakala birini. Burada birim var lan. Ya en kötü tarafı bu karakterin şey olması. Hiçbir şey yetişemez yani. Yavaş, harita kontrol yok. yüzde beş hız falan veriyor da ne işime yarayacak abi? Hop. Yakalarım seni öyle. Hop yürü bakayım sen. Tele bas. Bak tele basmam beni çok güzel bir hale getirdi. Bak görmeden.
Görmeden.
<laughs> Seni bir gönder. Tam tespit edilemez oldum tekrardan. Oo, bak orada yaralı var. O yaralıya gidersem iyi olur. Hem tespit edilemezim şu an. Birini de kurtardı. Ya yetişir miyim ya? Uzaktan böyle karbon atsam. Ney? Tamam tamam çok güzel oldu bu. Bak daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim? Gel neyse seni de fazla şey yapmayalım. Arda arda iki kişiyi öyle güzel yakaladım ki. Piramit kafaya gidiyor bu e, tespit edilememe bilmem nesi. <laughs> Abi her şeyi unutmuşum ya. İki hafta gittim her şeyi unuttum yine ya. Bu maç önceki maça göre daha iyi ya. Niye öyle oldu? beş jeneratör kaldı bu arada. Birini çıkarmam lazım. Ananı arvadını. Aga Hillbilly. Neyse tamam. Sen onu yakalarsın. Arkadan gelir bir şey bir şey yapar diye düşündüm de.
Tamam seni de bir asalım. Hepsinin ikinci asılışı ya. Bir bitmediler. Şu jeneratörü bir vuralım. Var mı etrafta biri? Gerçi ben vurunca yer göstermiyordu bende, doğru. Aha sen, sen çok iyi oldun. Sen son asılışın. Vay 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 reis. Bana bunu bir daha yaparsan var ya. Sen da, sen daha iyi. Ya oğlum palet. Her yerde palet var ya. <laughs> Eleman şimdi bir daha gidiyor. Hop. Yallah. Gel bakalım sen de. Senin büyük ihtimal şeyin var. Bir şey diyeyim mi? Az daha değiyordu. Nereye attım acaba ya? Orada bir yaralı var. Bu tespit edilemezim şu an, beni fark etmiyor. Allah be oğlum. Ne oluyor lan bugün?
Ses deneme bir iki üç.
Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bana da edit malzemesi çıkıyor ya. Yürü yürü yürü. Seni ben yakalarım bir şekilde. yüzde on hızım var. Fake vereceğim. Kendi kendine bir şeyler düşünsün. Yallah Poçinki. Ben gönderirim, ben gönderirim, ben gönderirim, ben gönderirim. Ha, kafese göndereceğim, tamam. Aa, iki kişi öldürmüşüz bu arada. Etrafa biraz daha tel bırakalım. Acaba şu an şansa mı karakter güçlü? Yani kurbanlar kötü de mi karakter güçlü yoksa? Normal, güçsüz de... Ne yapıyorsun lan? Ya bir konuşma bilsem var ya. Sen kimsin ya? Demek ki kurbanlar güçlü gelse bu katil de mi güçsüz olacak? Tsubasa'daki şey var ya, ikili vuruyorlar ya topa bir anda böyle. Double güçlü oluyor. <laughs> Aynı onun gibi oldu. Anan. Bak bak. Nereye gittin lan burada? Ulan önümdeki adamı tutturamadım. Saklana saklana iki ve sekiz mi oynanır? Gel bakayım sen şöyle. Allah Allah. üç killimiz var zaten. Bir kill daha alabiliriz diye düşünüyorum üstüne. Bakayım şu jeneratörleri bir kontrol edelim. Orada Hillbilly biriyle kapışıyor da ona bir yardıma gidelim biz. Çok güzel. Tele bastırmak istemiştim. Seni şu şekil yere alalım. Şu şekil. Allah belanı ya. Dur yanlış attık. Görmeden daha iyi atıyorum ya. Böyle bir olay olabilir mi ya?
Vallahi görmeden daha iyi atıyorum. Her şeyin bir edebi adabı olur. Hop. Şimdi birinci kapı burada. Şu kapıya bir ben şey çizeyim. Tamam. Buraya biri gelmek isterse basmak zorunda. Hillbilly de o kapıda. Tek atması lazım. Ee, ben şu diğer kapıya gideyim. Oraya da bir tane şey yapalım. Şu an tespit edilemez olduğum için beni kimse geldi mi anlamıyor. Ulan var ya dur. Şimdi ilk önce şuraya bir azap yolu çizelim. Şimdi gelsen. Senin son asılışın ve sen kaç saattir yaşıyorsun bilmiyorum ya. Sana şöyle bir double cheeseburger atışı. Şimdi deneme zamanı. Hop. Allah bela. Oğlum niye dümdüz sola kaçıyorsun? Kanka bunda problemler var. Hillbilly. Aa taş. Hillbilly şunu al. Hillbilly şunu al. Hillbilly. Ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Abi adam dümdüz sola koştu. Ne bileyim sağa falan kaçar diye düşündüm. Yapmadı. Bir de son asılıştık. Oyunun başında ikinci asılışına falan soktuk çocuğu. Bir daha da asamadık. <laughs> The best three. Oh my god. Damn. Nasıl bir yorum yapacağımı bilemedim şimdi ya. Büyük ihtimal kurbanlar kötü geldi ve ben piramit kafayı ona göre oynadım diye düşünüyorum. Ya da kurbanlar ortalamaydı. Piramit kafa skill'lerini benim bir anda üste çıkardı herhalde, bilmiyorum. Neyse ya, yine eğlenceliydi. Bayağısını topladık yani. Artık kill sayısına çok bakmıyorum iki v sekizde ya. Ya bakılacağını da düşünmüyorum zaten. Adam iki jeneratör yapıyor, maçı bitiriyor. Arda arda üç tane jeneratör bitirdiler az önce. Adam oturuyor jeneratörü üç kişi. Bir anda bitiriyorlar jeneratörü. Sonra kaçıp gidiyorlar. Ondan dolayı buna işte bir arkadaşın varsa gireceksin, takılacaksın, eğleneceksin, kapatacaksın ya. Öyle bir mod yani. Neyse. Bu videoda böyle olsun. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.